Aracınız change olabilir. Change araç nedir ve nasıl anlaşılır? İkinci el araç alırken dikkat edilmesi gereken en önemli noktalardan biri aracınızın change olup olmadığını kontrol etmektir. Peki change araç nedir? Change araç, farklı bir şasi numarasına sahip iki aracın birleştirilmesiyle oluşur. Bu durum hem güvenliğiniz hem de aracın yasal durumu açısından ciddi sorunlara yol açabilir. İşte change araçları anlamanın püf noktaları ve size sunduğumuz yenilikçi çözüm. Sadece Garantili Arabam Oto Ekspertiz bayilerinde. Change araçları anlamanın püf noktaları: şasi numarası kontrolü. Araç ruhsatında yazan şasi numarası ile aracın üzerindeki şasi numarasını mutlaka karşılaştırın. Eğer farklılık varsa bu durum aracın change olabileceğine dair güçlü bir işaret olabilir. Boya izleri ve kaynak yerleri. Aracın üzerindeki boya izlerini dikkatlice kontrol edin. Özellikle araç gövdesindeki kaynak yerleri şüpheli bir durumun göstergesi olabilir. Aynı şekilde parçaların farklı renklerde olması aracın birleştirilmiş parçalar içerdiğini gösterebilir. VIN HACKER cihazımız ile Change kontrolü garantili arabam olarak aracınızın change olup olmadığını anlamak için en son teknolojileri kullanıyoruz. VIN HACKER cihazımız araçların beyinlerindeki şasi numaralarını okur ve karşılaştırır. Bu cihaz aracın motor, şanzıman, airbag gibi kritik noktalarındaki şasi numaralarını tespit eder. Eğer bu numaralar arasında farklılık varsa aracın change olduğu sonucuna ulaşırız. Bu yenilikçi teknoloji sayesinde yalnızca dışarıdan yapılan kontrollerle yetinmeyip aracın derinlemesine bir analizini yapabiliyoruz. Böylece ikinci el araç alımında karşılaşabileceğiniz büyük riskleri en aza indiriyoruz. Garantili Arabam bayilerinden ekspertiz raporu. İkinci el araç alırken kapsamlı bir ekspertiz raporu almak, change olup olmadığını anlamada önemli bir adımdır. Neden change araçtan kaçınmalısınız? Change araçlar yalnızca yasal problemler yaratmakla kalmaz, aynı zamanda sürüş güvenliği açısından da risklidir. Parçaların birleştirilmesi sırasında yapılan hatalar veya düşük kaliteli işlemler aracın stabilitesini ve performansını olumsuz etkileyebilir. Bizimle güvendesiniz. İkinci el araç alırken risk almamak ve içiniz rahat bir şekilde araç sahibi olmak istiyorsanız, Garantili Arabam olarak her zaman yanınızdayız. Uzman kadromuz ve ileri teknolojimizle change araçları tespit edip sizi bilgilendiriyoruz. Bu ve benzeri faydalı içerikler için kanalımıza abone olmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın. Çünkü ikinci el araç alırken bilmediğiniz detaylar aracınızın değerinde büyük farklar yaratabilir.